Bugün avlanmak bu kaplan için oldukça verimli geçmişti. Çevik bir geyiği yakalamayı başarmış, tam yemeğin tadını çıkaracakken bir şey onu tedirgin etti. Burnuna gelen yabancı bir koku tehlikeye işaret ediyordu. Tereddüt etmeden çalılıkların arasına çekildi. Sessiz ama tetikte. O sırada sahneye bir dişi kaplan çıktı. Kolayca ulaşabileceği bu ziyafeti gördüğünde tereddüt etmedi. Avı sahiplenmek için harekete geçti. Ancak bu cüretkar hamle, avın gerçek sahibinin gözünden kaçmadı. Erkek kaplan bir an bile tereddüt etmeden fırladı, avı üzerindeki hakkını savunmaya kararlıydı. Kaplanların yalnız avlanan ve avlarını kıskançlıkla koruyan doğası burada kendini gösteriyordu. Her av, sadece karnını doyurmanın ötesinde hayatta kalmanın bir nişanesi. Erkek kaplan tüm gücüyle dişiye saldırarak meydan okudu. Dişi kaplan, rakibinin gücünü tarttı ve bu mücadeleyi kaybedeceğini fark etti. Yaralanma riskini göze almak yerine yere yatıp teslimiyetini gösterdi. Bu hareket gerginliği bir nebze azaltmış olsa da av hala erkeğin pençelerindeydi. Rakibinin artık tehdit oluşturmadığından emin olan erkek kaplan, güvenle avını kaptığı gibi ormanın derinliklerine doğru uzaklaştı.